Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest.
Merhaba, ben Teknofest takımımızın kaptanı Melike. Şimdi size takımımız ve projemiz hakkında bilgi vereceğim. Takımımız üç teknoloji meraklısı üyelerden oluşuyor. Projemizde ise özellikle hijyenin çok önemli olduğu hastane, acil ve polikliniklerdeki hastalık yayılımını azaltmaya çalışacağız. Şimdi sözü takım arkadaşım Beste'ye bırakıyorum.
Merhaba, ben Beste. Geliştirdiğimiz sistem ile muayene masalarında hem hijyen hem de zaman bakımından fayda sağlayacağız. Muayene masasının üzerindeki kumaşı su ve leke tutmayan bir kumaştan tasarlamayı düşünüyoruz. Bu sayede sıvıların muayene masasının üzerinde leke bırakmasını engelleyeceğiz ve mikroorganizmaların daha yavaş yayılmasını sağlayacağız. Şimdi teknik özellikleri anlatması için sözü takım arkadaşım Efe Şadi'ye bırakıyorum.
Merhaba, ben Efe Şadi. Geliştirdiğimiz projeyle ruloların aynı yönde dönmesini sağlayan elektrik motorları muayene masasının leke tutmaz kumaşını harekete geçirerek dezenfektör ünitesinin gelmesini sağlayacak. Bu sayede muayene sedyelerin üst kısmı steril hale getirilecek. Tedavi bittikten sonra sistem kumandasından üst kısmındaki kullanılmış kumaş ünitenin altına geçecek. Böylelikle daha steril ve sağlıklı bir ortamda e, tedavi yapılacaktır ve sağlık reformlarına yenisi eklenecektir.
Türkiye'nin en büyük teknoloji festivali Teknofest'te biz de varız.